Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin doksan ve doksan birinci bölümlerine özel yeni kamera arkası resim biraz önce Gözde Kansu tarafından kendi sosyal medya hesabında paylaşıldı ve sizlerin de görmesini istedik. Sizler de Yalı Çapkını dizisinin doksanıncı bölümünü dün akşam izlediniz ve herkesin de son sahnede Seyran Suna Ferit'in ölüp ölmeyeceğini merak ettiğini bizler de çok iyi biliyoruz. Lakin şu anlık spoiler bilgilerimizi sizlerle paylaşmayacağız. Yeni gelen bilgileri teyit ettikten sonra detaylarla beraber yarın sizler için paylaşım yapılacaktır. Yalı Çapkını dizisinin doksanıncı bölümünün son sahnesiyle ilgili sizlerin düşünceleri nelerdir? doksan birinci bölüm birinci fragmanda pazartesi yetişirse gelecek. Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenerek bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.